Hangisi bizi daha çok strese sokarmış? Tamam, güzel sohbet edelim. Kulaklık takmamıza gerek yok şu an bu arada.
Taktım, saçım bozulur.
Tamam, o zaman takalım.
Dursun.
Haydi bakalım. Hangisi bizi daha çok strese sokuyor, tamam mı? En çok strese sokanı seçiyoruz.
Tamam.
Okey mi?
Hı hı.
Sınav dönemi yakınını kaybetme düşüncesi.
Hı?
Direkt. Hangisi daha çok strese sokar seni?
Ha, yakınını kaybet.
Beni direkt yakınını kaybetme düşüncesi yani en büyük korkularımdan biridir hatta yani. Çok korkarım.
Benim de.
Çok korkarım. Seninle de zaten ilk tanıştığımızda bunu konuşmuştuk, hatırlıyor musun?
Evet. Çok iyi hatırlıyorum.
Abi bunu yapın. Onu da yaparız, dursun. Haydi bakalım. Yakınını kaybetme. Sol direkt ne? Yeni bir yere taşıma. <laughs> Fulya abla sandım vallahi.
<laughs> Ah! Bu fotoğrafın gerçeği bu mu?
Evet.
Ben bunu çok uzun süre gerçek sandım bu fotoğrafı.
<laughs> Bizim Eray vardı, o yapmıştı editini bunun. Hangisi daha çok stres? Yeni bir yere taşınmak mı? Evlilik mi?
Yeni bir yere taşınmak.
Yeni bir yere taşınmak beni daha çok strese sokar. Evlilikte beni strese sokan şey ne biliyor musun? Kendi istediğimiz gibi olma işi. Tek strese sokan şey benim o.
Şikayet etme Özkan amcayı.
<laughs> Yeni bir yere taşınmak diyelim. Ağır iş yükü, yeni bir işe başlamak. Bence ağır iş yükü daha çok stresli bir şey. Sence?
Bence de.
Yani yeni bir işe başlamak benim gözümde eğer zorunda değilsen daha böyle keyifli, daha böyle iyi bir maceraymış gibi hissettiriyor. Ama ağır bir iş yükü daha çok bir stres yüklüyor gibi insanın üstüne yani, anladın mı?
Öyle bir şükür tabii ki. Hı.
O yüzden her türlü ağır iş yükü derim. Özel verilerinizin çalınması, işten kovulmak. Kanka zaten yani <laughs> tabii ki de özel verilerin çalınması ama yani <laughs> zaten yani IP adresimizi yakalamış Melike.
Özel verilerin çalınması değil mi?
Toplumsal yargılanma, teknoloji bağımlılığı.
Yargılanıyoruz zaten bence.
İkisi de var bende.
Bence teknoloji bağımlılığı daha çok stres.
Hangisi daha çok strese sokuyor diye düşünelim. Yani toplumsal yargılanma eski olsa toplumsal yargılama derdim muhtemelen. Ama artık işin şeyi oldum yani, artık yargılana yargılana alıştığımı düşünüyorum.
Benim hiç umurumda değil ya toplumun nedir.
Yani o yüzden teknoloji bağımlılığı mı desem? Ya yine de bence toplumsal yargılama daha çok strese sokar. Teknoloji bağımlılığı
İğrenç bir şey bence teknoloji bağımlılığı.
iğrenç bir şey eyvallah. Ama yine baktığın zaman daha çok strese bu sokuyordur ya. Etraftaki insanların boş konuşması mı daha çok strese sokar?
Bilmiyorum.
Bu mu? Bence boş konuşması. Deli eder adamı yani. Ne diyor?
Beni etmez ya. Seni ediyor mu?
Beni eder. Daha çok eder.
Ediyorsa eder de.
Alıştım ama yine de eder ya. Mali zorluk, borçlar, boşanma, ayrılık. Daha çok strese sokar.
Vallahi arkadaş, şimdi boşanma ve ayrılık stresli bir şey eyvallah. Ama mali zorluk ve borçlar bence çok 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 daha stresli bir şey. Yani çünkü işin ucunda sevdiğin insanlar da var, senin hayat kaliten de var, her şey var. Bence burada en zoru mali zorluktur.
Yani bir desen duygusuz olacaksın. İki desen de akılsız olacaksın gibi bir ayrım.
Hayır bak bu da çok stresli bir şey. Ama bak şurada şöyle bir senaryo düşündüğün zaman çoluğun çocuğuna bakamamak, onlara işte o istedikleri hayatı yaşatamamak.
Çok zor tabii ki çok.
Bu bana daha stresli geliyor yani.
O çok büyük stres.
Diğerinde bir şekilde var olabilirsin. Çoluğuna çocuğuna yardımcı da olabilirsin, bir şey olabilirsin ama şu çok daha stresli bir şey bence.
Bir bir bence de bir.
Zorbalanmak, uykusuzluk. Yani kanka sence
Valla ben ilkokulda zorbalandım. O yüzden zorbalanmaktır.
kim o bebeler, hemen isimlerini ver bana.
Ben anlıyorum. <laughs> Evlenmişler, başlarını kapatmışlar.
Gelsin, gelsin, gelsin. Hayırdır lan?
Güzel güzel. Müslüman olmuşlar.
Bepolar hoş geldin kardeşim. Ne diyelim o zaman? Zorbalanmak mı diyelim?
Bence.
Hastalık kapmak, kalabalık önünde sunum yapmak.
Hastalık kapmak ya.
Ya hastalık tabii ki de daha çok strese sokar. Her türlü beni daha çok strese ama bence seni kalabalık önünde sunum yapmak daha çok strese sokar.
İkisi de sokuyor beni.
Hangisi daha çok?
Sağdakine belki biraz daha sağdaki.
Evet, seni sağdaki daha çok strese sokar.
Ama soldakinde hemfikiriz. Solu.
Ben direkt sol ya, direkt baba. Allah korusun, Allah yaşatmasın, Allah sağlığını bozmasın. Sağlık çok sıkıntı. Yakınını kaybetme düşüncesi. Her türlü baba çok korkunç bir şey. Allah kimseye yaşatmasın, Allah herkese sıralı ölüm versin, Allah gecinden versin.
Amin. Amin.
Ağır iş yükü, özel verilerinizin çalınması. Ya bence burada her türlü ağır iş yükü daha streslidir. Ya iş yükü çünkü direkt birebir yaşıyorsun bunu yani.
Tabii canım. Hı hı.
Bu da çok stresli bir şey ama. Toplumsal yargılama, mali zorluk, borçlar.
Hı hı.
Bence de mali zorluk, borçlar yani her türlü.
Tabii.
Zorbalanmak, hastalık kapmak. Ya bence her türlü hastalık daha stresli bir şey ya. Çünkü hastalık var, hastalık var. Şimdi zorbalanmak da eyvallah ama bunun ya Allah korusun çözümü olmayan bir şey olursa, çok sıkıntılı bir şey olursa sanki bu daha stresli gibi geliyor ya. Sence?
Yani kaptığın hastalık AIDS'se mesela. Hastalık kapmak ya. Ama gripse
Ya tabii o farklı, grip falan değil bu. Bence ağır bir hastalanmaktan bahsediyor.
Hastalık kapma diyelim ya.
Tamam.
Yakınını kaybetme düşüncesi, yakınını kaybetme düşüncesi. Mali zorluk, borçlar, hastalık kapma. Bak. Bu da çok sıkıntı.
Sağlık tabii ki ya. Ne olursa olsun. Sağlığın olmadığı zaman olmuyor.
Ama şöyle düşün.
Yok, burada hiçbir şekilde böyle düşündük bir şey yok bence. Ne var?
Şöyle düşün. Hem hastasın hem ekonomik durumun da yok.
Öyle bir şey demiyor.
Yakınını kaybetme düşüncesi.
Hı hı.
Daha stresli bir şey ya.
Bence de.
Çok daha stresli.